Fransa ve Yunanistan'dan Türkiye'ye yönelik yeni tehditler peş peşe sıralanırken, Fransız lider nefretini bu kez Türkçe bir Twitter mesajıyla gösterdi. Doğu Akdeniz'deki bilek güreşinde Türkiye karşısında hezimete uğrayan Yunanistan ve en önemli müttefiki Fransa'dan yeni açıklamalar var. Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias, Avrupalı mevkidaşlarından gerekli olması halinde Türkiye'ye karşı uygulanacak muhtemel bir yaptırım listesi hazırlanmasını istedi. Yunan Kathimerini, Dendias'ın söz konusu talebi Çekya'nın başkenti Prag'da Thomas Petricek'le düzenlediği basın toplantısında dile getirdiğini bildiriyor. Yunan Dışişleri Bakanı, şimdi Türkiye'ye yaptırım istemiyoruz ifadesini kullandı fakat Ankara'nın yeniden eski adımlarına dönebileceğini ileri sürdü. Aşırı sağcı Demokratia gazetesinin mide bulandırıcı manşetinin ardından Türk Dışişleri Bakanlığı'nın Ankara'daki Yunanistan Büyükelçisini bakanlığa çağırması da yine Kathimerini'de yer alıyor. Türkiye'nin Barbaros Hayreddin Paşa gemisi için Kıbrıs açıklarında on sekiz Ekim'e kadar sürecek yeni Navtex ilanı da yine Yunan medyası tarafından sayfalara taşındı. Etnos gazetesi ise, Brüksel'deki NATO binasında Türk ve Yunan askeri heyetlerin dördüncü kez buluştuğunu, yirmi dört Eylül'de beşinci görüşmenin gerçekleşeceğini aktarıyor. Güney Kıbrıs'a destek ziyaretinde bulunan Fransa'nın Avrupa İşleri Bakanı Clement Beaune, Türkiye'ye karşı yaptırımlarla ilgili tüm araçları etkinleştirmeye hazır olması gerektiğini savundu. Avrupa'dan son haftalarda birçok isim destek için Güney Kıbrıs'a gitmiş durumda. Bunlar arasında Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Charles Michel de var. Akdeniz'e kıyısı olan A B ülkelerini on Eylül tarihinde bir araya getiren Fransa lideri Emmanuel Macron ise, Türkiye'ye karşı nefretini bu kez Türkçe bir Twitter mesajıyla gösterdi. Macron, resmi hesabından, Ajaccio'da, Türkiye'ye net bir mesaj gönderdik, iyi niyetli, naiflik olmaksızın sorumlu bir diyaloğu yeniden açalım, bu çağrı bundan böyle Avrupa Parlamentosu'nun da çağrısı, görünüşe göre de işitilmiş, ilerleyelim, yazdı. Macron söz konusu M E D yedi zirvesinde çizgiyi aşan cümleler kurmuş, Türkiye'nin bölgede artık bir ortak olmadığını ve A B olarak Ankara'ya net bir mesaj verilmesi gerektiğini savunmuştu. Yunan basını, hafta başında A B D'nin İncirlik Hava Üssü'nde depoladığı elli nükleer savaş başlığını Girit Adası'ndaki Suda üssüne taşımaya hazırlandığı yönündeki söylentilerin arttığına hafta başında dikkat çekmişti. A B D Senatosu Dış İlişkiler Alt Komitesi'ne başkanlık eden Wisconsin Senatörü Ron Johnson ise, İncirlik'e ne olacağını bilmiyoruz, en iyisini umuyoruz ancak en kötüsünü de planlamalıyız, demişti. A B D donanması, Yunanistan'ın Girit Adası'ndaki Suda Körfezi'nde bir üs tutuyor ve Washington ile Ankara arasındaki gerilimle birlikte üssün önemi artıyor, cümlesi öne çıkmıştı. Tüm bu gelişmeleri ise doğrudan A B D Savunma Bakanlığı yalanladı. Anadolu Ajansı'na konuşan Pentagon sözcüsü Yarbay Thomas Campbell, A B D'nin İncirlik Hava Üssü'den taşınma gibi bir planının olmadığını söyledi. Yarbay Campbell, A B D, Türkiye hükümetinin davetiyle on yıllardır İncirlik Hava Üssü'nü kullanıyor.
NATO müttefikimiz Türkiye ile güçlü ortaklığımızın kanıtı devam edecek, dedi. Yunanistan'ın en büyük adası Girit'teki Suda üssü, Doğu Akdeniz'de suların ısınmasıyla neredeyse bütün yaz boyunca gündemdeydi. Üs, önce iki Fransız Rafale jetinin inmesiyle haber oldu, ardından Birleşik Arap Emirlikleri de aynı üsse savaş uçağı yolladı. Doğu Akdeniz'de müttefikleri Fransa, İtalya ve Güney Kıbrıs'la Ağustos ayında tatbikat yapan Yunanistan, Türkiye'nin azılı düşmanı Birleşik Arap Emirlikleri ile de yine Girit semalarında tatbikata girişti. Fransız Le Figaro gazetesi, Yunanistan'ın Türkiye korkusuyla büyük bir silahlanma programı ilan ettiğini sayfasına taşıdı. Habere göre, Yunanistan Fransa'dan on sekiz Rafale jeti satın alacak, bunların altısı yeni ve on ikisi ise ikinci el. Le Figaro, Fransız Hava Kuvvetleri'nin ilk etapta ikinci el Rafale jetlerini Mirage iki binlerin yerini alması için göndereceğini, ardından yeni üretim jetlerin teslim edileceğini yazdı. Fransız gazetesinde yer alan bir başka analizde ise, Yunanistan'ın alacağı Rafale jetlerinin Doğu Akdeniz'deki güç dengesini değiştireceği ileri sürüldü. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un on iki Ağustos tarihinde Doğu Akdeniz'e asker göndereceğini ilan etmesinin üzerinden yirmi dört saat geçmeden, Yunanistan ve müttefiki Fransa Girit açıklarında ortak tatbikata girişmişti. Tatbikatta birçok Yunan fırkateyninin yanı sıra Fransız filosunda helikopterlerin havalanabildiği F S Tonnerre tipi bir savaş gemisi de vardı. Tatbikatta ayrıca Girit'teki Suda'ya inen iki Fransız Rafale jeti de yer aldı. A B D Jeolojik Araştırma Merkezi'nin iki bin on yılında yaptığı bir araştırmaya göre, Doğu Akdeniz'in Levant Havzası bölümünde tahmini bir virgül yedi milyar varil geri kazanılabilir petrol ve yüz yirmi iki trilyon kübik fit gaz var. Türkiye'nin Mayıs ayı sonunda Akdeniz'deki yeni ruhsat başvurularını resmi gazetede yayımlaması ve Dışişleri Bakanlığı'nın Twitter hesabından paylaşılan haritalar, Yunanistan'ı paniğe sürükledi. Uluslararası destek arayışına giren Atina yönetimi, Girit ve Rodos açıklarında müttefikleriyle tatbikatlar yaptı. Türk Dışişleri, bu hafta başında ise Ankara'nın Birleşmiş Milletler'e bildirdiği Doğu Akdeniz'deki deniz sınırları içinde Oruç Reis sismik araştırma gemisinin faaliyet yürüttüğü bölgeyi gösteren haritayı paylaştı. Twitter hesabında haritaya yer veren Dışişleri Bakanlığı İkili Siyasi İşler ve Denizcilik Havacılık Hudut Genel Müdürü Büyükelçi Çağatay Erciyes, Yunanistan anakarasına beş yüz seksen kilometre uzaklıktaki Castellorizo adlı on kilometre karelik Yunan adası nedeniyle Yunanistan, kırk bin kilometre kare deniz yetki alanı talep ederek, Oruç Reis'i durdurmaya ve Doğu Akdeniz'i Türkiye'ye kapatmaya çalışmaktadır, dedi.